Deyirem sefası bitti ömrümün, İndi dağ çıhıram düze elveda. Göze duman çökür, başa gar yağır. Bahara elveda, yaza elveda. Göze duman çökür, başa gar yağır. Bahara elveda, yaza elveda. Aşkına her zaman mukaddes dedin. Günler elden gedir, sen teles dedin. Çohu istemedin, aza bes dedin. Dedim çoh yoh ise aza elveda. Dedim çoh yoh ise aza elveda. <clears throat> İndi öz kökünden üzülen menem, Özge budaklara düzülen menem. İndi ne sen sensen, ne de men menem. Biz ki biz değildik, bize elveda, bize elveda. İndi ne sen sensen, ne de men menem. Biz ki biz değildik, bize elveda, bize elveda. Bahtiyar derinde sızlayıp yaran, seni geçmişine bağlar her zaman. Zulmet yüreğini ışıklandıran, yoluna şam tutan göze elveda. Yoluna şam tutan göze elveda.